Evet dostlar, makinamız ileride. Şimdi birazdan gideceğiz. Arkadaşlarım üstünü kapatmışlar. Bana sürpriz yapacaklarmış. Yapabilirsiniz dedim ben de. Şimdi gideceğiz yanına. Gideceğiz yanına. Açmalarını rica edeceğiz. Ki zaten ben geldiğimde açacaklardır. Şöyle ben yine de onları kırmamak adına şöyle yaklaşacağım. Yaklaşacağım, yaklaşacağım, yaklaşacağım. Şöyle göstergeye ki görmeyin. Adamlar o kadar emek vermiş. Şimdi geleceğiz yanına. Şöyle kenarda duracağız. Kenarda durduktan sonra evet, arkadaşlardan rica edeceğiz. Arkadaşlar, neden üstünü kapattınız? Sürpriz olsun diye mi kapattınız?
Herhalde abi.
Aynen abi.
Sürpriz olsun diye mi kapattınız?
Şöyle sürpriz olsun.
Tamam, para istemiyorsunuz değil mi açmak için?
İstiyoruz abi.
Ne kadar?
Makas kesmiyor abi.
Makas değil oğlum, üstü açılmayacaksın ya.
50 lira kafi.
<laughs> 50 lira kafi mi?
Telefonu çabuk sattın ya.
Kafi abi. Sigara.
Vallahi cüzdanımı almamışım ya. Bak takipçiler motoru çok merak ediyorlar. Ve üstünü açmamı istiyorlar. Ne diyorsunuz? Açmak istiyor musunuz? Açmak istemiyor musunuz?
Ya hadi açalım bu sefer.
Açıyor musunuz? Hadi bakayım açın. Arkadaşlar hadi bakalım. Motorumuzu açıyoruz şu anda. Evet. Of. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir makina. Çok güzel bir makina. Harika bir makina. İnşallah, inşallah birkaç gün olmak kaydıyla bizde kalacak. Arkadaşlar motor benim değil. Öncelikle geleyim şunu söyleyeyim. Yeni makine aldık dedik. Evet, yeni makineyi aldık ama kaç süreliğine aldığımızı söylemedik. Şimdi şöyle, Musatti Türkiye'ye yeni geldi. Bu Dark Pov modeli. Musatti Türkiye'ye yeni giriş yaptı ve bizlere ulaştı. Dediler ki böyle böyle Hasan, ben bu motoru denemeni istiyorum. Yani birkaç gün sür. Örnek veriyorum, bir hafta sende kalsın. Sür, eksiklerini veyahut da artılarını, iyiliğini, kötülüğünü bize bildir dediler. O yüzden biz de bu motoru aldık. Şöyle etrafında biraz dolaşalım. Şöyle etrafında biraz dolaşalım dostlar. Uzaktan da dolaşalım. Şöyle muazzam bir görüntüde makina. Harika bir görüntüsü var. Detaylarını zaten birazdan çekeceğim. Detaylı anlatımını çekeceğim. Sadece motoru görün diye sizlere ufaktan bir çekim yapıyorum. Evet, CBR'ımızı kesinlikle satmadık. CBR duruyor. Bu bizim göz bebeğimiz. Ama Musatti ile birlikte ortalama 4 gün birliktelik geçirdik. Ben çok çok memnunum. Çok çok memnunum. İnşallah yeni alacak arkadaşlar da memnun olur. Tabi ufak tefek problemleri var ama problem denilmeyecek kadar ufak. Çok minik detaylar var. O da zaten bütün motorlarda var. Bunda da eksik var. Bunda da eksik var. Ama genel anlamıyla harika bir makina. İnşallah bir müddet bununla video çekip sizlerle paylaşacağım dostlar. Evet arkadaşlar, motosikleti nasıl buldunuz? Lütfen yorumlara yorumlarınızı, görüşlerinizi bırakabilirsiniz. Bu arada beni dinlediğiniz için, benim videomu izlediğiniz için, beni takip ettiğiniz için, bana destek verdiğiniz için, Hasan Aydın Motovlog ailesini büyüttüğünüz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Emin olun, sizler beni sevdiğiniz kadar ben de sizi çok seviyorum. İnşallah bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok dikkat edin. Söylemek istediğiniz bir şey var mı dostlar?
Çalışmasını da görselerdi keşke.
Çalışmasını mı gösterelim? Tanıtım videosunu çekeceğiz ya.
Ama gel ufak bir çalışmasını gösterelim. Seni kırmayalım. Arkadaşlar ufaktan bir çalışmasını gösterelim. Hazır videoyu bitirmeden şöyle hemen getirelim. Şurada start stopumuz var. Buna bastıktan sonra ekran geliyor. Şuradan kırmızı düğmemize basıyoruz. Hoş geldin diyor. Ben geldim diyor. Açıldım diyor. Evet. Bluetooth. Woo! Direktman Bluetooth bağlandı. Bu arada Bluetooth'umu bağlamıştım. Evet, çalıştırıyoruz. Viteste. Vites boşalmadan çalışmıyor bu arada. Vitesi boşa alalım. Şöyle. Boşa aldım. Zaten enjeksiyon verdi. Evet. Arkadaşlar ses bu. Muazzam bir şekilde ses var. Arkadaşlar ben çok sevdim. Sesi mesi her şey yerinde ve motor çift silindir. Yani detaylarını anlatacağım zaten. Detaylı bir anlatım videosu çekeceğim. Evet, sizler şu yeni motorumuzu, yeni kullandığımız motorumuzu nasıl buldunuz? Yorumlara belirtirseniz çok sevinirim. Bu arada beni destekleyen, beni beğenen, bana abone olan, beni takip eden bütün takipçilerimi ben de çok seviyorum. İnşallah Hasan Aydın Motovlog ailesini büyüteceğiz. Güzel yerlere geleceğiz. Hadi bakalım. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videomda inşallah görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hadi bakalım.